Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta takipçi nasıl arttırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Tabi hiç hile gerek kalmadan yapacaksınız arkadaşlar. Bakın, hile mile gerek kalmadan program eğer Tikplus falan indirirseniz, yanlış yaparsanız Tikplus işte Tik Fans'tır falan bunları indirip hesap yanlış yapmış olursunuz. Bazı YouTuber'lar yapıyor, YouTube kullanıcıları çekiyor ama onlar yanlış. Sakın onların yaptığına bakmayın yani. Onlar çalınacağının farkında değiller. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Tabii TikTok'ta çok basit yani. Tabii ben mesaj atamıyorum tabii. Çünkü benim yaşım tutmuyor. Ve yani 16 yaşından küçükler mesaj atamıyor şimdi. 16 yaşından küçük olanlar. Ama benim nasıl olsa 16 yaşıma girmeme 6 ay gibi süre kaldı sayılır. Evet arkadaşlar, bunları takipten çıkarıp tekrar takip edeceksiniz arkadaşlar. Keşfetten de yapabilirsiniz bunu. Keşfet üzerinde mavi tik olanların videolarından birini beğeneceksiniz. O kişiyi takip edeceksiniz, mavi tik olan kişiyi. Yorumlara da ne kadar GT yazmak isterseniz yazabilirsiniz tabi. Evet arkadaşlar, ben şimdi yaptım. Gelecek arkadaşlar. Bir iki gün önce de yapmıştım ama hemen gelmiyor. Evet. Arkadaşlar henüz gelmedi. Bakın. Hemen gel ama beklemeye ihtiyaç var. Bekleyecek. Evet, kanalıma abone olmayı ve paylaşacağım videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.